Selamlar, hoş geldiniz. Bugün lise hayatımı muzdarip eden, lise hayatında beni muzdarip eden, fazlasıyla sıkıntı çektiğim ve hala da aslında düşündüğüm, her gün daha iyi ne yapabilirim dediğim bir konuyla karşınızdayım. Ders çalışmak, ders çalışmayı verimli hale getirmek, çalışma motivasyonunu kazanmak. Zaman zaman YouTube'da görüyorum işte günlük 10 saat çalışma rutini oturtmuş insanlar var mesela. Hayatının her gününün 10 saati çalışarak geçiriyor. Bazen çok imreniyorum, diyorum ne güzel. Hani 10 saatini çalışarak geçiriyor. Evet, kendisinden bir şeyler veriyor. Güzel gidiyor. Bazen de diyorum acaba bu kadarına gerek var mı? Yetiyorsa, yaptığım işi halledebiliyorsam daha fazlasını vermek gerekli mi? İşte bu soruları düşünürken acaba dedim sizlerle niye bunları paylaşmıyorum? Neden lise hayatımdan da biraz alıntılar yaparak motivasyonumuzu arttırırken yanlış yaptığımız yerlerinde üzerine bastırarak böyle dengeli bir yol izleyelim diye böyle bir video çekme kararı aldım. Evet, video sonuna doğru hangi programlarda, hangi tekniklerde çalışırsak 3 tane teknik söyleyeceğim size, başarılı olabileceğimizi söyleyeceğim. Daha doğrusu kullanılan teknikleri paylaşacağım ama öncesinde yanlış yaptığımız yerlere dokunmak istiyorum. Başlangıçta yanlış yaptığım benim lise hayatındaki en büyük yer çok çalışmaktı. Çok çalışmayı hep çok başarılı olmanın bir anahtarı olarak görüyordum. Elbette öyle ama çok fazla masa başında kalayım, sosyalleşmeyeyim, nereye gidersem gideyim kafamda hep bir ders çalışma olgusu, sıfır plan ve bu şekilde ilerlediğim lise hayatımda arkadaşlar sağa sola çarparak geçti. Hiçbir şekilde plan yapmazdım. Hangi derse çalışacağımı umursamazdım. Sadece ders çalışayım kafasındaydım. Öyle gidince de hiçbir şey olmuyor. O yüzden bu işin öncelikli anahtarı mutlaka bir planınızın olması ve çalışma saatlerinizin belli olması. Aynı zamanda ben zihnini çok yormayı seven biri olmam gerekiyor ki sanırım bu halde olduğuma göre. Ne zaman ne çalışırsam hep başka dersi düşünürdüm. Matematik ders çalışırken ya fizik eksik kaldı, kimya çalışırken ya biyoloji eksik kaldı. Hep böyle giderdi. Ne çalıştığımı anlardım, ne eksik kalandan bir şey anlardım. Hep bir şeyleri çekiştirirdim kafamın içinde. Öncelikle ders çalışmak çok ciddi bir iştir. Profesyonelce yapılması gereken bir iştir aslına bakarsanız. O yüzden ne yapıyorsanız ders çalıştığınız sırada mutlaka diğer kafanızda bulunan her şeyi bir kenara bırakın. Bu kenara bırakıp çalıştığınız takdirde verimli olduğunu zaten biliyorsunuz ve göreceksiniz. O yüzden kafanız meşgulken lütfen ders çalışmaya kalkmayın. Olabildiğince mümkünse eğer biraz daha böyle zihninizi berraklaştırdıktan sonra derse başlarsanız bu sizin için daha verimli olacaktır. Tabii bazı zamanlar mümkün de olmuyor. Onun da farkındayım. O yüzden elimizden geldiğince diyorum. Bu birinci kuralımız. Yani mutlaka ve mutlaka planlı olmanız lazım. Plan yaparken de benim hep aklıma gelir, örneği de oradan veririm. Bir dershane hocamız vardı, Hüseyin Hoca diye. O bize bir durumunu anlatmıştı. Aslında onun durumunun aynısını ben şu anda yaşıyorum. Kendimden örnek verebilirim. Şu an Murat diye bir öğrencim var. Kendisi 8. sınıf öğrencisi ve Galatasaray Lisesi'ni hedefliyor. Çok çalışıyor böyle. Fransızca kelimeler öğreniyor yavaş yavaş. Kendisini çok motive ediyor.
Bir gün odasından işte birlikte görüntülü görüşürken gösterdi. Odasında Galatasaray Lisesi'nin resimleri var, atkısını almış. Hani çok fazla o motivasyona girmiş, çok fazla kendini kaptırmış. Burada benim size söyleyeceğim aslına bakarsanız planlardan iki tanesi bir makro, bir mikro plan. Makro plan aslına bakarsanız Murat'ın yaptığı gibi bir şey olabilir. Önündeki büyük bir hedefi, büyük bir planı, önündeki mesela 1-2 yılı planlıyor. Hatta liseye gideceği için önündeki 6 yılı planlıyor Murat şu anda. Ve o plana göre hareket ediyor. Makro plan unutmayın sizi yatağa sokar, yataktan çıkartır. Elinizi yüzünüzü yıkarken, işte metrodayken, otobüsteyken her yerde sizi motive tutar arkadaşlar. Eğer bir makro planınız yoksa mutlaka ve mutlaka makro planı olanlardan geri plana düşmeye mahkumsunuz. Ben çalışayım da hani hangi puan gelirse gelsin bir bölümü yazarım. Puan alayım da ben şu kadar bine gireyim de bakarız ya oradan sonrasında, böyle bir plan olmaz. Mutlaka iyi bir majör makro planınızın olması lazım ki o sizi hep motive etsin. Bunun yanındaki mikro planlar da şunlardır. Bugün bu test kitabından 50 sayfa çözelim. Bugün problem fasikülünü bitirelim. Haftaya fizikten kuvvet ve hareketi bitirelim. Bunlar minör planlardır ve minör planlarınızı yaptıkça oyunda daha motive kaldığınızı göreceksiniz. Yani motive olmanın anahtarı planlarınızı yapıp plana uymaktır. O yüzden uyabileceğiniz sayıda ve uyabileceğiniz süreçte plan yapıp bu plana sadık kalırsanız kendinizi daha motive hissettiğinizi göreceksiniz. Fakat bu motivasyona giderken zaman zaman işte takıldığınız sorular, takıldığınız yerler olabilir. Burada da sizlere takılmanızı engelleyecek ve yolunuza devam etmenize yardımcı olacak harika bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın adı Kunduz. Evet, uygulamamızın adı Kunduz ve Kunduz uygulamasını ne için kullanırsınız? Hemen ondan bahsedelim. Kunduz takıldığınız soruları sorduğunuz ve 15 dakika içerisinde profesyonel öğretmen ekipleri tarafından çözülüp detaylı bir şekilde sizlere aktarıldığı bir uygulama. Eğer çözümü anlamazsanız ekstra bir çözüm daha talep edebilir. Hatta çözüm üzerine öğretmenle tartışabilirsiniz. Fakat sadece bununla kısıtlı değil. Kunduz kendi içerisinde 1600'den fazla Kunduz Premium'la birlikte konu anlatım videoları da sunmakta. Bu konu anlatım videolarının yanı sıra, hatta şunu da söyleyeyim, 2 ay ücretsiz, haberiniz olsun, açıklamada linki bırakacağım. Konu anlatımlarının yanı sıra bu konu anlatımlarını destekleyecek şekilde haftanın öne çıkanları gibi bir kısım var. Bu haftanın öne çıkanlarında ise öğrencilerin sorduğu, öğrencilerin genel olarak takıldığı soru tipleri sizlere bülten şeklinde sunuluyor. Siz burada gerçekten sizin akranlarınız sınava girecek kişilerin nerede takıldığını, nerede çok hata yaptığını görebiliyorsunuz. Bu da sizler için bence bir avantaj. Aynı zamanda Kunduz'un bir rehberlik bölümü var. Bu rehberlik bölümünde zaman zaman stresle nasıl başa çıkabileceğiniz, endüstri mühendisliğinin nasıl bir bölüm olduğu, bölüm tanıtımları, sınava yönelik motivasyon sözleri ya da motivasyon koçlukları gibi konu başlıklarını içeren bazı konularda da paylaşımları oluyor. Buradan da tabii ki Sizi ilgilendiren konuları takip ederek zaman zaman sınavla ilgili şeylerden haberdar olmuş olabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitmedi. Kunduz sizlere özel ders alma imkanı da sunuyor. Uygun fiyatlı bir şekilde Kunduz'dan 5. sınıftan 12. sınıfa kadar istediğiniz branş ve öğretmenden ders alabiliyorsunuz. Beğenmediğiniz zaman para iadesi yapabilir ya da öğretmeninizi de değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda konu anlatım videolarının yanı sıra sizlere de konu kavrama testlerini kendi içerisinde sunuyor. Dediğim gibi dilediğiniz konuya buradan da çalışabilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim, şu anda kayıt olmak isterseniz TUNC20, ekrandaki TUNC20 koduyla 20 liralık indirim kazanma şansınız var. Bence kullanın. 2 aylık premium deneme sürümünü de deneyebilirsiniz. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Takıldığınız soruları gece çıldırmadan Kunduz'a sorup halledebilirsiniz. Videoya devam edelim. Dediğim gibi bu makro ve mikro planlardan sonra bir tane daha şeye katılmanız gerekiyor. Bu da akış. Arkadaşlar, sosyal medyayı kullanan herkes bilir ki siz bir akışa dahil olursunuz. Bunlar kodlanırken, bunlar tasarlanırken mutlaka arka planında bir sosyoloji bilgisine sahip insanlar çalışır. Nedir? Bir sosyal medya platformuna girdiğinizde sürekli bir akışa dahil olursunuz ve kaydırmaya devam edersiniz. O akışın içerisinde kaybolursunuz. O yüzden mutlaka yapmanız gereken şeylerden birincisi de akışa katılmak. Ne demek bu? Eğer başarılı olmak istiyorsanız, eğer bir hedefe dahil olmak istiyorsanız Murat gibi, örneği Murat'tan veriyorum, bir akışa kapılmanız lazım. O çocuk kendisini orada hissetmeye başladı bile. O çocuk oraya ait olduğunu hissetmeye başladı bile. Tabii ki kazanacak. Eğer siz değişmek istiyorsanız bunun başlangıcı akışa katılmaktır. Eğer akışa katılırsanız devamının geldiğini göreceksiniz. Yani hedefiniz mi var? Evet. Belirledik mi? Güzel. Bu hedefi hak etmek için ne kadar çalışmanız gerekiyorsa o zaman o kadarlık efor sarf etmeniz gerekiyor ve bunu durmadan yapmanız gerekiyor. İşte akışa katılmaktan kastım bu. Tabii ki burada zorluk olabilir. Tabii ki burada zorluk seviyesi arttıkça anksiyeteniz, siniriniz, stresiniz artabilir ama şunu unutmayın. Mutlaka ve mutlaka zorluk varsa ya da başarı zorsa başarıya giderken kazanacağınız ödüller de o kadar büyük olacaktır. O yüzden bu motivasyon sizi hiç düşürmesin. Ben Hacettepe'ye giderken evime benim 1,5 saat kadar uzaklıktaydı okulum. Dolayısıyla yolda hep 1,5 saatim giderdi. Ama hiçbir zaman sıkılmazdım, biliyor musunuz? Sabah otobüs dolu olacağı için video indirirdim telefonuma. İngilizce çözüm videoları vardı. Ya da İngilizce PDF'ler vardı. Onları okurdum okula gidene kadar. Metroya geldiğimizde yine genelde ayakta kalıyordum ama metroda da yere oturur. Kendi çıkarttığım işte notlar varsa, dosyalar varsa hep onları okurdum. Yani hiçbir zaman yolculuğum boşa gitmedi. Aksine yolculuk yapmayı çok severdim. Hani derdim ki hadi çıkayım da otobüse bineyim. Çünkü orada da çalışırdım mesela. Ama 1,5 saate baksanız ya yorulacağım, eve geldim, bu olacak, şu olacak. Ve ben yolculukta yorulmayı da çok seviyordum. Niye biliyor musunuz? Eve geldiğim zaman yarım saatlik uykudan sonra benim normal uykumdan 2-3 saat sonrasına kadar ayakta kalmamı sağlardı. Eğer eve gelip yarım saat uyuduysam mesela yolda yorulup gece 12'de değil 2'de yatardım. O yüzden çok isterdim. Hadi bugün yorulayım da uykum gelsin derdim. Unutmayın, dezavantajı avantaja çevirmeyi öğrendiğinizde hiçbir zaman pes etmeniz için bir yüküm koşul kalmayacaktır. Bu da sizin büyük motivasyonunuz olsun.
1. Plan yap. 2. Akışa katıl. 3. Akışı bozan ne varsa sıyrıl. Ne bu? Kötü haberler olabilir. Dikkatinizi dağıtan arkadaşlar olabilir. Kötü aile bireyleri olabilir. Uzak durun arkadaşlar. Ben hiçbir zaman final haftamda işte bu kullandığımız platformlarda haber sayfalarını takip etmiyorum. İstemiyorum abicim. Görmek istemiyorum. Zaten bizim gündem her gün böyle bir saat internetten uzak kalın. Sanki orta çağa dönmüş gibi oluyorsunuz bizim ülkede. O kadar dinamik gelişiyor. O yüzden dikkatinizi dağıtan, akıştan sizi çıkarmaya yeltenen ne varsa hepsinden uzak durmanızı ben en azından hedefe giderken öneriyorum. Şimdi bunlar yapmamamız gereken şeyler. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki nasıl çalışma taktikleri izlersek daha başarılı oluruz ya da neler yapabiliriz? Birinci taktiğim hepinizin de bildiği, aslında kullandığı belki Pomodoro taktiği, Pomodoro tekniği ne derseniz artık. Fakat ben bunu uygulayamıyorum. Eğer masa başında çok kalamıyorsanız, eğer hızlı dikkatiniz dağılıyorsa, daha doğrusu bir müddet çalıştıktan sonra dikkatinizi veremiyorsanız o zaman Pomodoro tekniğini uygulayabilirsiniz. 25 dakikalık ders ardından 5 dakikalık mola yaptığınızda yarım saatte bir Pomodoro yapmış olacaksınız. Dolayısıyla 1 saatlik bir Pomodoro'da 50 dakika ders çalışıp 10 dakika ara vermiş olacaksınız. Ve bu Pomodoro sizi çok yormayacağı için birkaç Pomodoro uyguladığınızda atıyorum 3 saatlik bir çalışma sisteminde az yorulup çok çalışmış olacaksınız. Dediğim gibi bunu dikkatiniz eğer hızlı dağılıyorsa sizin için öneriyorum. Aksine benim de dikkatim hızlı dağılıyor ama ben Pomodoro yapamıyorum. Çünkü benim dikkatim arkadaşlar bir şeye başladıktan sonra ya böyle ilk etapta odaklanamam. Devamında odaklanabilirim. Devamında böyle çok kendimi verebilirim. O yüzden biraz kendimi verdikten sonra hızlıca koptuğu zaman yoruluyorum. Eğer siz de benim gibiyseniz Pomodoro'nuzu 50 dakika yapabilirsiniz veya 1 saatlik çalışmadan sonra 15 dakikalık mola gibi kendiniz bir düzen oluşturabilirsiniz. Ama bu birinci taktiğimiz. Yani mutlaka planlı ve zamanlı bir çalışma şekli kendinize ayarlamalısınız. Gelelim 2'ye. Bu benim en sevdiğim, en etkili yöntem. Hangi yöntem? Evet, siz söyleyin. <laughs> Öyle deyince de garip oldu değil mi? Feynman yöntemi. Richard Feynman muhtemelen duymuşsunuzdur. Üniversite 1'deyken ben fizik ders kitaplarını da kullanmıştım. Eğer bir şeyi öğrenmek istiyorsanız bir şey öğrenmenin en iyi yolu o şeyi anlatmaktır. Yani kafanıza aldığınız bilgiyi ne kadar fazla geri çağırırsanız, ne kadar fazla oradaki yolları uyarırsanız o bilgi sizin için o kadar keskin olacaktır. Bu konuştuğum her şeyin aslında bir temel grafikleri ve araştırmaları vardı. Yani hepsi bilimsel araştırmalar içerisinde uygulanan, katılan kişilere uygulanan testlerde en verimli olanları. 3 tane seçtim, onlardan bahsediyorum size. Ve bu grafiğe baktığımızda mesela ilk bilgiyi öğrendiğinizde gerçekten 1 bölü x eğrisi gibi oluyor. 1 bölü x eğrisi gibi. Eğer siz bir şeyi öğrendikten sonra tekrar etmezseniz, işte tekrardan kastım bu. Bir şeyi okumak değil arkadaşlar.
Bizim işte biraz bu aile geleneği midir ya da eğitim kültürümüzden olsa gerek. Çok oku, çok çalış, çok altını çiz. Hemen oraya da gireyim. Altını çizmeye karşıyım. Ben karşıyım aslına bakarsanız. Bu araştırma da öyle söylüyor. Highlight kalemlerle taradığınız her şey kitabınızda mesela size daha fazla yük hissettiriyor. Altını çizdim. Burayı oku. Arka sayfada şu kadar çizili yer var. Bu kadar çizgili yer var. Nasıl her birini okuyacağım? İşte bu yüzden altını çizmek çok verimli bir teknik olarak görülmüyor. Benim de size tavsiyem, muhtemelen siz yapıyorsunuz. Birçok öğrenci yapıyor çünkü ben de yapıyordum. Ama altını çizmekten ziyade çok keskin bir şey varsa, mesela bir tarih kitabında minicik bir tarih varsa 1923 mesela. Bu tarihi sadece minicik işaretleyebilirsiniz. Aksi takdirde cümleleri, kelimeleri ya da bir bütünü boyamaya çalışmak sizleri daha fazla bir ağırlığa sokuyormuş. Bunu yapmaktan kaçınalım. Kendi konuma geliyorum. Bilginizi ne kadar çok zihninizden çağırırsanız, tekrar ederseniz o kadar çok aklınızda kalır. Dikkat edin. Tekrardan kastım dediğim gibi elinize kağıdı alıp koltuğa uzanıp böyle okumak değil. Ben sizin kendi kafanızdan çağırmanızdan bahsediyorum. Arka tarafta da gördüğünüz şey benim ikinci sınıf diferansiyel denklem notlarımdan. İlk etapta hiç anlayamamıştım ama metroda gerçekten kendi kendime düşüne düşüne, anlatmaya çalışa çalışa, takıla takıla zihnime oturttum. Bir süre sonra ihtiyacınız kalmıyor zaten. Sürekli kafanızın içinde çağırdığınız için bunu bu şekilde kendi benliğinizde işlemiş oluyorsunuz. O yüzden kağıttan alıp okumaktan ziyade kağıdı kendinize kaydedip mesela görsel bir hafıza tekniği kullanabilirsiniz. Tabi burada oda teknikleri, room neydi? Bazı teknikler daha var işte. Oda şey yapıyorsunuz, bazı nesnelere kelimeleri bağlıyorsunuz. Belki ilerleyen günlerde bununla ilgili bir video da yapabilirim. Şimdilik gerek yok. Ama bazı dediğim gibi bu kağıtta yazan bilgileri kafanızda zihnen canlandırdığınızda ve kendi kendinize anlatabildiğinizde veya bir arkadaşa anlatabildiğinizde bu sizin zihninizde daha çok kalır. Şimdi şöyle bir tavsiye verebilirim. Eğer sözelci bir arkadaşınız var ve siz sayısalcıysanız haftanın bir günü buluşup sayısal derslerinizde çalıştığınız, mesela sistemler çalıştığınız, siz onu ona anlatırken aynı şekilde o da öğrendiği coğrafya bilgilerini size anlatabilir ve böylece daha kalıcı bir hale getirmiş olabilirsiniz. Unutmayın, öğrenmenin en iyi yolu başka birisine öğrendiğinizi anlatmaktır. Anlaştık mı? Cepte. Üçüncü taktik. Çok basit bir taktik. Herkesin bildiği bir taktik ama yanlış uyguladığı bir taktik. Pratik yapmak. Arkadaşlar dediğim gibi pratik yapmak bu bir şeyi alıp okumak, 100 kere okumak, 50 kere okumak değil. Bizim elde ettiğimiz şeyleri hızlıca uygulamamız gerekiyor ki bu şekilde aklımıza daha çok kalsın. Ne demek bu? Matematikte çok kolay bir şeyi öğrenirken dahi hemen unutabilirsiniz veya o aklınıza yatmayabilir. O yüzden öğrendiğiniz her şeyden sonra mutlaka uygulama yapmanız lazım. Bu sizin zihninizde kalma süresini ve zihin becerinizi arttıracaktır. Ne demek istiyorum? Kolay bir konuyu öğrendiniz ya da boş verin kolay olmasını. Trigonometri öğrendik.
Anlatılan kısımla ilgili mutlaka test kitaplarınızdan pratik yapmanız lazım. Pratik, pratik, pratik. Ne kadar kolay şeyi çözerseniz, kolay olması da yine önemli değil. Ne kadar anlatılanı uygularsanız o sizin üzerinizde o kadar kalır. Mesela teorik bir şeyi mühendisler daha iyi bilir bunu. Teorik bir şeyi kağıtta öğrenmektense sahada uyguladığınızda o sizin bilginizdir artık. O yüzden neyi öğreniyorsanız hiç zaman kaybetmeden uygulamaya geçmeniz lazım. Yine 11. sınıfta dershaneye giderken matematik dersimin olduğu hangi gün olursa olsun arkadaşlar matematikten çıktığımın akşamı başka hiçbir derse çalışmazdım. Ben bu arada çok severdim 11'deyken de matematiği. Hemen ne öğrendiysem 5 farklı 6 farklı soru bankam vardı evde. Gerçekten hepsinden çözerdim. Ve 12. sınıfta hiçbir zaman matematik dersi için tekrar yapmadım. Tabii diğer <laughs> dersler için yapmak zorunda kaldık sadece matematiğe çalışınca ama dediğim gibi ne öğreniyorsanız kolay bir şekilde pratik yapıp bunu tekrar etmeniz lazım. Mesela şunu da söyleyebilirim. Biyoloji sınavlarına hazırlanırken ben genelde anneme anlatırdım. Sıkıştırırdım kadını, dinlerdi beni. İşte yok mayoz bölünme şöyle, yok anafaz evresi böyle. Evet, çok biraz kahrımı çekmişti. Kısacası birisine bir şeyleri anlatıp zihninizden o bilgileri çağırırsanız bu bilgi sizde kalacaktır. Toparlayacak olursak lütfen çok fazla masa başında kalayım, saatlerce çalışayım, sosyallikten uzaklaşayım, uykumdan kısayım, başarılı olayım. Böyle bir dünya yok. Sosyal olacaksınız gerektiği kadar. Uyuyacaksınız gerektiği kadar. Çok çalışacaksınız ama gerektiği kadar ve çalışırken masada olacaksınız arkadaşlar. Hani fiilen burada, zihnen başka yerde değil. Burada olduğunuz zamanlarda çalışın. Diğer taktiklerde ise hızlı bırakıp hızlı sıkılıyorsanız küçük dersler bol aralıklarla ya da tam tersi ise uzun dersler kısa aralıklarla çalışın. Başkalarına öğrendiğiniz şeyleri anlatmaktan çekinmeyin ve son olarak bol bol pratik yapın. Test kitaplarınızda hangi gün neyi öğreniyorsanız mutlaka ardından çözün, soğutmayın. Ve en önemlisi de tekrarlarınızı aksatmamanız lazım. Mutlaka düzenli bir şekilde tekrar yapmanız lazım. Evet, bunlar benim sizlerle paylaşacağım bilgilerdi. Umarım sizler için faydalı olur. Belki odada odalama taktiği, ya tam tekniğin ismini hatırlayamadım ama kendim de lisedeyken öğrenmiş, uygulamıştım. Belki o teknikle ilgili bir videoda ayrıca yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese bol başarılar.